Şimdi e, bir kere burada sizlerle toplanmış olmaktan çok memnunum. E, ancak bunu çok daha önce yapmamızı arzu ederdim. Maalesef zaman olarak e, bir araya getiremedik e, e, insanları ve gruplarımızı. E, bu yayını esasında uzaktan da dinleyenler olacak. Onlara da selam ediyorum. E, bayramın üçüncü günü e, yapıyoruz bunu. Hepinizin aynı zamanda bayramını, Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Mübarek olmasını diliyorum. Şimdi e, maalesef gördüğünüz gibi geçen dönemlerde e, görüyorsunuz, yani ya fikirlerimizi e, televizyonlara çıkartamıyoruz veyahut da e, çıktığımızda da konuşturulmuyoruz. Yani böyle bir durum var. Ama aynı e, şeyler e, e, mihrak demeyeceğim, ağır olacak ama aynı source, origin, aynı menşei dünyada e, üst kurullarda, üst yapılarda demokrasi olmadığından yapınıyor, yakınıyor. Biz ama aynı zamanda bu tür bir demokrasiyi Türkiye'de ve bu tür ülkelerde de tesis etmek durumundayız. Çünkü iki bin on dört yılı, yani yirmi birinci yüzyılın bayağı artık ilerisine geçiyoruz, ilerliyoruz yirmi birinci yüzyılda. Bunlar kabul edilemez e, durumlar. E, özgür konuşma, özgür ifade etme ve bunları en azından e, ortalıkta gördüğümüz e, hakikaten e, ah, milletin çok yadırgadığı içeriksizlikte, tek düzelikte ve papağanlıktaki görüşlere ek olarak arz etmek istediğimiz görüşlerimizi e, tabii ki kamuoyuna aktarabilme özgürlüğünü istiyoruz. Çünkü e, yani çok ciddi başarılara imza atmış insanlarız biz ve dolayısıyla e, bu fikirlerden elbette ki ülkemizi e, ve birçok sair ülkeyi, e, esasen insanlığı yararlandırmak istiyoruz. Bunun için de e, ne hazine bonosu freaklerine, ne hazine bonosu menşeli sanayici ve iş adamı geçiren bir takım e, unsurların ne de bunların karşısında e, birçok siyasi söylemde bulunan ama bu siyasi söylemleri seçim sonrası özgürlüğe, ifade özgürlüğüne, bunun serbestçe yansıtılmasına olanak verir şekilde uygulamayan e, menşeilere yakıştıramıyoruz. Yani bununla sınırlı değil bizim söylemeyi arzu ettiğimiz şeyler ve kimsenin hoşuna gitmek zorunda da değiliz. Bu bizim için çok önemli. Yani özgürlük tanımımızda bu esasında orada var. Şimdi mesela bu yargı ile ilgili konuşmalarda yarım kalıyor, kesiliyor, konuşturulmuyor ee, ve e, içeriklerimizi birbirine bağlayamıyoruz. Söylediğimiz fikirleri birbirine bağlayıp esas demek istediğimizi anlatamıyoruz. Ee, yargının D N A'sının bozuk olduğundan, yani kültürel D N A'sının, biliyorsunuz e, kültürel genetik araştırmaları, düşünce ve teşhis platformunun onursal başkanı olarak e, bunları söylüyorum size ama aynı zamanda da bin dokuz yüz seksen yılından beri yaptığım çok alanlı, çok uluslu, çok sektörlü, çok katmanlı, interdisipliner e, ve çok dilde ki araştırmalarım sonucu hem kelime ve içerik olarak ortaya çıkarttığım hem de genel teorilerini e, daha sonra yayınladığım, e, ilk önce bin dokuz yüz seksen yılında Berlin'de bunları ben ifade etmiştim. O zaman yirmi falan yaşlarındaydım. E, bir fikir olarak ifade edilmişti. İlk model ben yirmi bir yaşındayken ortaya çıktı bin dokuz yüz seksen bir yılında. Daha sonra da e, bu tür araştırma ve geliştirme e, ve deneyimlerim sayesinde bin dokuz yüz doksan dokuz yılında e, Redmond, Seattle'da e, Kültürel Genetik Genel Teorisi ve Kurumsal Genetik Genel Teorisi ve ki ikincisi onun bir subseti dediğimiz bir e, şeyidir, e, parçasıdır. Ah, ortaya çıktı ve bunlar daha sonra karşılaştığımız birçok <laughs> zorluk ve bunu yapmamamız üzerine, bütün dünyanın neredeyse seferber olması üzerine iki bin üç yılında ama genel teoriler benim kurduğum yine Cultural Genetics Press ve Corporate Genetics Press vasıtasıyla yayınlandı bütün dünyada. Şimdi bazı üniversitelerde, birçok üniversite kütüphanesinde bunlar var.
Ve e, mutlaka yakında ya da on, yirmi, otuz, kırk, elli sene içerisinde bunlar üniversitelerde bir kürsü olacaktır, olması gerekir. İnsanlığın aptallaştırılmadığı hallerde bunların daha hızlı ilerlemesi mümkün. Ama insanlığı aptallaştırmaya çalışan bununla da kendi mülkiyetlerini ve e, power position dediğimiz e, güç konumlarını korumaya çalışan çok önemli e, mihraklar mevcut dünyada ve bunlar ciddi şekilde e, yönetimlerde aktif. Şimdi bir kere dünyadaki gizli Yahudi devletini e, denklemlerden çıkararak ne televizyonlarda ne gazetelerde ne e, üniversitelerde e, yayınlarda bulunamayız, öğretim adı altında bir takım faaliyetler geliştiremeyiz. Bunlar bizim akvaryum dediğim bazı yazılarımda arayanlar bulacaktır. Hem kitaplarımda hem e, sitelerimizde e, meselelerdir ve bu şekilde bir toplumu ileri götüremeyiz. E, toplumu kendi güç konumlarınızı elde etmek için veyahut da korumak için veyahut da mülkiyetlerinizi korumak için aptallaştırma yoluna gittiğinizde aynı zamanda e, çalıştırmak arzusunda bulunduğumuz elemanları da göreceli olarak aptallaştırmış oluyorsunuz. Yani kendi iş gücümüzü aptallaştırmış oluyoruz ve e, e, bu ciddi bir sorun, ciddi bir sorun. Ee, yapılan her iyi şeyin diffusion'ında, yayılımında, anlaşılmasında çok ciddi bir sorun ee, ve dalga geçen bir takım unsurları, mihrakları, menşeileri bu rahatsız etmemekle birlikte bizi bunlar çok rahatsız ediyor. Şimdi esas bugün bu ilk konu olarak bunları seçmemiştim. Bir giriş olarak ama söylemek zorunda kaldım zannediyorum. Buna benzer bir e, beraberliği aylar önce yapmıştık çünkü. Ee, yargının durumunda mesela onu konuşurken biz çokça kesilmiştik bir takım kanallarda. Onu öyle almak isterim. Bakın, bir araba bozulduğu zaman yola devam etmezsiniz. Arabayı sağa çekersiniz. Ee, gerekli sinyalizasyonları koyarsınız arabanın etrafına. Uyarılarda bulunursunuz. Ve önce tamir etmeye çalışırsınız. Edemezseniz çekici çağırıp tamirhaneye götürür, tamir edilmesini sağlarsınız. Daha sonra arabayla yola devam edersiniz. Oysa yargıdaki durum bu değildir. Kültürel genetik D N A'sının bozuk olduğunu en az on senedir söylediğimiz bir yapı ve esasında işgal altında olan bir yapı.
Ee, bugün işlevine devam ediyor. Mahkemeler yürüyor. Bu işgal altında olduğunu söylediğimiz ve Başbakanın da kendisi ya da şimdi Cumhurbaşkanımızın da kendisine yapılan, partisine yapılan saldırılar sonucu en sonunda kabul ettiği bu yapı esasında bugün trafikte, yani yola devam etmeye çalışıyor. Böyle bir sakat yapıda hükümet kendisini koruyabilir veyahut da korumaya çalışabilir. İşte maaş artışlarıymış, şuymuş, buymuş, kadrolaşmalarmış, bilmem ne birlik platformlarıymış. Yani böyle yargı olması mümkün mü? Böyle bir tarafsızlıktan söz etmemiz mümkün mü? Orada siyaset yapmaya çalışan bütün arkadaşlar, eğer yetenekleri buna gerçekten el veriyorsa, siyasete katılacaklar. Partiler bünyesinde siyasetçi olarak görevlerine devam edecekler. Savcı ve hakim olarak değil, yargıç olarak değil, H S Y K kurul üyeleri olarak değil. E, bence yargı uzun zamandır suç işlemektedir. E, bizim izlenimimizde bu on sene iyi geçmiş vaziyettedir. Zaten Cumhuriyet tarihinin geçmişi yargının işlediği suçlarla doludur. Ve bu insan kategorisinin esasında bir takım insanlar hakkında karar vermesi, bir takım insanlar ve olaylar hakkında objektif karar vermesi ve bunu e, güvenilir şekilde yapabilmesi mümkün değildir. Bizim de buna güvenebilmemiz mümkün değildir esasında. Yargıçlar ve hakimler hakkında sicil affı getiriliyor. Peki bu unsurların sicillerini bozduğu bir sürü insanın hakları ne olacak? Böyle bir siyaset yapmamız mümkün olabilir mi? İktidar partisi ne yaptığının farkında mı? Bu insanlar bakan ve bürokrasi kadroları olarak hala görevdeler. Biz bunların tümünü istifaya derhal davet ediyoruz. Adalet Bakanı ve Adalet Bakanlığı kadrolarındaki o bizim oturan boğa tabir ettiğimiz, kimse alınmasın, oturan boğa bir Kızılderili şefinin adıdır. Esasında da büyük bir ittifaktır. Çünkü Siyuların çok meşhur bir kabile şefiydi. Oturan boğa ama bizim Türkiye'deki bürokrasiyi ve bu bürokrasi ve sözde yönetimdeki insan tipini tasvir etmek için kullandığımız bir e, nosyondur, bir e, kategoridir. Bu unsurları biz Adalet Bakanı ve etrafındaki bürokratlar olmak üzere derhal istifaya davet ediyoruz. Basında bunları şakşaklayanlar bizim midemizi bulandırmaktadır ve artık Türk milletinin sabrının sonuna gelinmiştir. Herkes ayağını denk almalıdır. Bozuk bir araba kenara çekilecek, tamir edilecek, ondan sonra bu milletin karşısına hizmet vermek üzere çıkaracak. Bunlar arasındaki bir takım zavallılar kendilerini özel insan, özel seçilmiş falan insan olarak e, tasvir ediyorlar. Bunların eğitimleri buna müsait değildir. Ne uluslararası olmak yönünden ne interdisipliner olmak yönünden ne de yeterince milli olmak yönünden. Tabii bu oturan boğalar oturdukları yerlerden bir halt da bilmedikleri için kendilerini muhalif Tevrat'taki özel seçilmiş insan, özel yetiştirilmiş insan, yok Mesih e, falan türü martavallarla avundurabilirler. Terliklerini giyip oturup konuşurken de kendilerini bu şekilde pohpohlayabilirler karşılıklı olarak. Ama millet nezdinde komik durumdadırlar ve suç işlemektedirler. Buna iştirak eden kim olursa olsun, bu hükümet de olsa, bir takım bakanlar da olsa ve e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalarda en ön sırada oturup paralelle mücadele konuşmalarını alkışlamayan bir takım şu anda hükümette olan insanlar da var. Onların bütün millet farkında ve bu mücadelenin doğru dürüst yürütülmediğinin de farkında. Paralel yapı yalnızca bir takım Pennsylvania hikayelerinden oluşmamıştır, e, oluşmamaktadır. Aynı zamanda e, loca mahfilleri, yani e, Siyonizmin içimizdeki yerli gözüken truvatları ve tabii bütün bunların altında ve özel merkezinde de sabotajcı ya da sair dönme takiyecisi gizli Yahudi bir e, oluşumlar zincirinin dışarıdaki uluslararası Siyonizm mihraklarıyla birlikte yürüttüğü koordineli faaliyetler ve kadrolaşmalar vardır. Bu devletin, bu milletin bir istihbaratı olduğu söyleniyor. Bu istihbarat, bunları biz söylememiz lazım. Bunları biz söylemeden istihbarat ve karşı istihbaratın bunların gereğini çok uzun yıllar önce yapmış olması lazım. Bunlar yapılmamış durumda. Yani kimseyi suçlamak için söylemiyorum bunu ama bir takım insanlar oturan boğalar diye tasvir ettiğimiz ve e, genelde de e, kırsal kesimden alınıp e, burslar ya da başka şekilde yetiştirilen bir takım insanlar e, yani sonuçta kişisel gelişme, gelişimlerini, sosyal gelişimlerini tamamlayamadan bilgi ve kültür donanımlarını gerçekten ilerletemeden bu görevlere getiriliyorlar ve getirildikleri o görevlerin içine ediyorlar. Bir merit, yani bir yetenek ve yaptığı işin mükemmeliyeti ve başarısı üzerine e, konuşlandırılmış yükselme sistemi de olmadığı için herkes birinin adamı ya da tanıdığı veyahut da köylüsü ya da akrabası ya da bir partiye üyelik sıfatıyla, vasıtasıyla e, yükseltiliyor. Ve bundan sonra bir de bunlar emekli olduktan sonra sanki hakikaten çok başarılı imişler gibi e, siyasete atılarak partilerin içerisine giriyorlar. Ve dolayısıyla bu kısır döngü, bu benim çokça adını söylediğim e, Teufelskreis, Strange Loop, Yani şeytanın dairesi devam ediyor. Evet, bu şeytanın dairesi. E, Teufelskreis bu demek. E, yani bu e, bir yok oluş zinciridir. Ve bu yeni Türkiye'ymiş, şuymuş, buymuş, tanımlanmamış bir takım e, bu aşamada hiçbir detayını ve e, yeniden yapılanma zincirini göremediğimiz için martaval olarak nitelendirmek zorundayım ben bunu. Bir zamanlarda biliyorsunuz bir çoban sülümüz vardı. Morrison Süleyman denen ve işte bugün internette ve bir takım bunu yayınlamaya cesaret edebilen gazetelerde bu masonluk belgesi de var esasında, ortalıkta dolaşıyor. Bunun gibi bir takım imamlar da çıktı. Yani bu, bu köy imamlarının peşine takılan toplumu yaratan bu devletin kendisiydi ve bu devleti eline geçirmiş olan uluslararası Siyonizm güdümlü, sözde yerli geçinen, sabotajcı ya da sair dönme takiyecisi gizli Yahudilerin ana merkezinde konuşlandığı unsurlar da değişik görünümlerde karşımıza çıkan ve dolayısıyla mücadele edilmesi gereken, deşifre ettiğimiz bunu ve projelendirdiğimiz üstelik de bu mücadelenin nasıl yürütüleceğiyle ilgili konuların ele alınıp gerçekten sevgi, kardeşlik, laylaylom martavallarının arkasına gizlenmeden e, bu sorunların çözülmesi lazım. Dolayısıyla bugün yine yargıya getirirsek konuyu, bu komedi e, milletin gözü önünde, bunu hak etmeyen çok aziz ve necip bir milletin gözü önünde ve bu aziz ve necip milletin sabrını zorlayarak devam ettirilmektedir. Bu derhal buna son verilmelidir. Burada yani bu milleti salak yerine koymanın bir sınırı vardır. Dolayısıyla bozuk bir arabayla devam edildiği zaman hükümet bir takım enstrümanlarla kendini ve yakınlarını bundan koruyabilir. Ama bu milletin bu saçmalığa karşı bir korunması yoktur. Dolayısıyla bu söylemi burada bitirmek istiyorum. Bir ara verelim. Ama daha sonra ele almayı arzu ettiğimiz birçok önemli konu var. Bu konuların bangır bangır bu devlete, bu millete hizmet ettiğini varsaymak durumunda olduğumuz kanallarda, televizyonlarda, gazetelerde yayınlanması lazım. Bu şekilde hizmet vermeyen bütün televizyonların da esasında şifreli yayına geçirilmesi lazım. Çünkü bu bir takım mihraklara, o mihrakların izin verdiği kadar hizmet etmeyi düşünecek televizyon kanalları veya da yayın organları bu millete değil, o oturan boğalara, o sitting bull'lara hizmet ediyorlar demektir.
Ve o takdirde de o yayınların, tıpkı muzur yayınların poşetlendiği gibi gazete bayilerinde poşetlenerek şifreli yayına geçirilmesi gerekir. Bu saçmalıkları dinlemek isteyen vatan evlatları gerçekten varsa onlar bu şifreli yayınlara üye olup bunları izleyebilirler. Ama bu Türk milletinin hava sahasını bu saçmalıklarla bir takım menşe ve mihraklara yaranmak için yapılan paralı yayınlarla, o paralar bir takım başka bavullarla geliyor oralara, biz biliyoruz, ee, kirletilmemelidir. Dolayısıyla ya herkes adam olacak, tarafsız, doğru dürüst yayın yapacak, uluslararası yayın yapma kriterleri nezdinde görüldüğü gibi. Bunun için de karşımıza kimse çıkıp da yok C N N'i, B B C'yi bilmem neyi falan örnek göstermesin. Bunlar gizli servislere hizmet eden yayın organları. Bunu biz de yapabiliriz ama Türkiye'nin ve Türklüğün düşmanlarına ve İslam'ın düşmanlarına karşı yapabiliriz. Bu ülkenin vatan evlatlarına, bu ülkenin iyiliği için çalışmak için hayatını yıllar boyunca tehlikeye atmış insanlara karşı değil. Onun için bu oturan boğalara da benden uyarı olsun. Bu oturan boğalar bu milleti çıldırtmamalıdırlar. Kravatlarının rengiyle kariyer yapan bir takım tipler dünyanın, dillerin, teknolojinin, yeni oluşumların farkında olmadan sanki uzman kategorisinde kıytırıkzade e, kadrolarında işlev görmekteler. Ve bu millet bunları yutmuyor ve efendiliğinden susuyor. Herkese ayağını denk alıp bunlara bir çeki düzen vermelidir. Karşımızda da öyle siyasetçi e, pozlarında kıvırtmasın kimse televizyonlara çıkıp. Size oylar kıvırtın diye verilmedi ve verilmiyor. Kimseye oy kıvırtsın diye verilmeyecek. Bu millet bunlardan yorulmuştur. Bir tek başörtüsü konusunda yapılanlarla bu milletin üzerine çuval geçiremez kimse. on senedir söyleniyor bu yargıyla ilgili meseleler. O raporları herhangi bir e, Adalet Bakanıydı, yok bilmem ne Başbakan Yardımcısıydı okudu mu? Bunun gereğini yaptı mı? Niye yapmadınız? Biz sizin karşınıza binlerle çıkmak zorunda mıyız? Siyasette biliyorum hani oylar çok önemli falan ya. Böyle şey olmaz. Herkes görevini yapacak. Görevini yapan, kendini görevine adayan, karşımızda dansöz gibi kıvırtmayan bir Türkiye'yi arzu ediyoruz. Bunun için bilimsel konuşuyorsak, hani deniyor ya, hani uysal yapıyorsak kimse bizi gerizekalı koyun zannetmesin diye e, Cumhurbaşkanımızın başbakanken söylediği laflar var. Bunlar bizim için de geçerli. Onun için herkesi aklını başına almaya ve görevini yapmaya davet ediyoruz. Bu oturan boğaları derhal görevlerini yapmaya davet ediyoruz.
Ve birçok yönetim organı içerisindeki bu sabotaj ya da sahaya dönme takiyecisi gizli Yahudiler esasında bütün bu sorunların menşeinde olan bir kanser grubudur, güruhudur. Bu meselenin çözülmesi lazım. Öyle T R T'de kendilerine bağlı kanallarda aa, bizim Yahudi Kulesi diye tabir ettiğimiz bir, bir Galata Kulesi var. Oraları böyle gözümüzün içine sokar gibi yayınlayarak ve bu T R T'yi de buna alet ederek bu işler olmuyor. Bunların derhal düzeltilmesini istiyoruz. Bu millet yoksa bunu başka şekilde söyleyecektir.